Hoş geldiniz, beş gittiniz arkadaşlar. Mount and Blade Warband serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. İsterseniz uzatmadan başlayalım serimize. Hemen karakterimizi erkek yapalım. Buradan bir kıdemli savaşçıydık, bir hizmetkarıydık, bir asil insanın hizmetkarıydık, bir şövalye silahtarıydık ve para ve güç hırsı diyerek başladım. Gerçekçi kaybetmeden çıkmak olmasın tabii ki de. Hemen ismimi hemen inşallah doğru yazıyorumdur. Yanlışlık çıkmamıştır inşallah. Cevdet Paşa yaparak başladık. Zekaya 2 puan veriyorum. Ondan sonra bir güçe veriyorum. Bir de ne veriyordu da? Bir şey puana veriyordu. Evet, zeka puana veriyormuş. Tamam. Yanlış hatırlamıyormuşum. Bir tane ticarete 2 esir yönetimine veriyorum. Buradan atletizme 2 tane veriyorum. Ondan sonra bir tane yara bakımına veriyorum. Ondan sonra hemen bakıyorum burada neler var neler yok. Ona göre vereceğim. Bir tane envanter yönetimine verdim. Esir yönetimine 2 tane vermişiz zaten. Buna 2 tane vermişiz. Esir yönetimi 2 falan. Talimci kaçtı bu arada. Talimciye de vereceğim ki askerler hızlıca böyle bir şey olsun. Yeteneklensin falan filan bilmem ne. Okçuluk direkt full, hep okçuluğa basacağım zaten. Tamam diyorum. Buradan karakter oluştur diyor. Sağlam böyle güzel tipli bir karakter olmuş, oluşturalım. Sakal. Bak ben saçı sakal dedim az önce. Mükemmel bir Türkçem ile. Bak bu tip güzel. Dur saç hatta değiştirelim ya. Kel. Heh şöyle bir şey. Cildi de getir baba. Şu güzel bir şey yap ya cildi. Güzel bir şey bulursam bak şu güzel. Çok güzel bir tip biliyor musun bu? Hafif yaşlı. Hafif kırışıklık var bu şuraya bak. Hafif kırışıklık. Saçımız yok. Ondan sonra Sarranik'ten başlıyoruz efendim. Devam. Devam. Sarranik'ten başladık efendim. Atsın mı bakayım bana oku. Iskaladım mal. Mal ıskaladı. Dojladı mı? Gördünüz mü? Direkt dojlama. Dojlamasyon. Anlat bakayım teklifini. Devam et dostum. Nasıl bir teklifmiş bu? İşte 5 adam toplayacağız. Geç buralara baba, biz biliyoruz oyunu. Sen nedir lan? Bana oyunu öğretiyor ya. Sen kimsin oğlum? Bana oyunu öğretiyorsun. Abi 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 yapma. Gelme lan bana. Gelme gelme gelme. Dur gelme gelme. Şimdi ilk başta böyle kimseye salça olmayacağım. Böyle masum masum. Masum masum süt çocuğu gibi, süt bebesi gibi dolaşacağım etrafta şöyle bir. Ondan sonra zaten Sultan Hakim'le böyle güvenini kazanacağım Sultan Hakim'in. Ondan sonra Sultan Hakim'in arkasından hançeri bir saplayıp Sultan Hakim'in yerine ben geçeceğim inşallah. Pazar demeyeceğiz ha, han diyeceğiz. Şimdi ne var? Gözcü, gezgin, sarı tüccarı. Peşine düşeceğim dostum, sen sakin ol sadece. Şehirden ayrıldım. Bakın burada evet. Şimdi buna bir dalalım biz. Kimmiş lan, hayırdır lan baba diyelim bir girelim buna, bir dalalım bunlar. Hayırdır lan diyelim bir. 4 kişiler zaten abi bunlar hiçbir şey. Hatta 3 kişiler lan. Aynen birisi kaçmış. Lan dur şeye bakmayacağız. Ha yok kaçmamış arkadaşlar, 4 kişiymiş evet. Oo, taş atan lan, hayırdır lan. Ne taş atıyorsun lan? Hayırdır lan. Gel lan buraya. Oğlum kaşınma ha, vuramadım lan. Dal abi, alırsın sen onu. Hadi lan. Gel hadi, kalkansız dalıyorum hadi. Hadi hadi. Oğlum kalkansız daldım lan, bir vuraydın bana. Geri zekalı. Evet bu zaten basitti aslında. Çok da bir zorlayan bir şey yoktu. Canımı bağışla falan filan. Dileniyor yani, bir şey yaptığı yok. Kafamıza bunu takıyoruz. Ondan sonra devam ki. Geliyoruz tekrardan buna. Hana git diyoruz. Gözcü, gezgin, sarı tüccarı. Ha dur, kardeşini bulacaktık pardon.
Kardeşi miydi artık, kız kardeşi miydi neydi o, unuttum, hatırlamıyorum da. Dostum bunun hatta Trimsal köyüne uğrayalım ya. Kim lan bu? Sultan Hakim. Emrinize amadeyim Sultan Hakim. Arkadaşlar şimdi ilk başta Sultan Hakim'den böyle güvenimizi kazanacağız. Güzel sözler söyleyeceğiz. Güzel davranacağız. Hizmet edeceğiz ki güvenini kazanalım. Güveni kazandıktan sonra ise ne yapacağız biliyor musunuz? Gidip arkasından hançeri saplayıp öldüreceğiz. Plan bu. Bütün plan bu aslında. Plan çok basit. 6 sarranit severim. Dal buraya. Şimdi beni bir takip et. Takip edin. Edin dostum beni takip, tamam mı? Şimdi buradan first person'a geçiyoruz. Ondan sonra okumuzu, daha doğrusu arbaletimizi elimize alıyoruz. Ondan sonra burada pıt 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 diye dalacağız. Evet, mükemmel bir atış yaptım bu arada. Evet, hareket ederek mükemmel bir atış yaptım. Adam öldü şu an. Adam yerde. Lan gördü bizi. Evet. Evet, gitmiyor baba, ben ne yapayım yani. Bak. Ulan oğlum taş atın lan şuna, taş taş. Aha, bacağından vururum seni he. Ne oluyor lan? Adam arkadan gelmiş anasını satayım. Öl artık oğlum. Hocam ben kolsuz muyum? Şükür değil mi? Şimdi buradan vurursam bana helal olsun, tamam mı? Hadi bakayım. Ama bak dibinden geçti. Vallahi dibinden geçti baba ben. Ben böyle bir fail görmedim. Tak. Ya çık lan önümden. Vallahi bu adam yüzünden vuramadım. Bana ne, saymam ki. Tak. Bak dibinden geçiyor, dibinden. Tak. Şuraya geldi, şuraya. Tam dalalım ya. Bunlar da artık yani okla vurmanın pek şey olmaz. Dalalım. Hücum dedim valla. Ne yapıyorsunuz? Dal bakayım. İnşallah öldürürüz kaybet vermeden. Kimse bayıltılmadan. Abi iki kişi bana dalıyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz he. Hiçbir şey yapmıyorsunuz abi. Adam bana direkt dalıyor. Bana hiçbir şey yapmıyorsunuz he. Yani adama izin verseniz adam beni öldürecek zaten. Oy. Vuramadım lan. Tak. Tamam bitti. Çocuk gelsin bir bakalım. Gel bakayım aslan parçası. Sen kimsin, gel bakayım. Tamamdır, sığınağa ne yaptık, saldırdık haydut sığınağına. Bunları topla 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 topla. Oh para para, hepsi para. Aa, 4 var. Bizde bizim kaç? Bizimki 3. Bizimki 3 ise yıpranmış, bizimki ne? Limelenmiş. Bu 3. 14 varsa alırım. Ki bize zaten başka ayakkabı yok. Bot yok. 13. 14 olsaydı belki. Şimdi bazı askerler tarifi için hazırmış. Hemen tarifi 2 tane Sarranit yayısı yapalım. Şimdi bizim adamlar zaten şu anlık şey cılız. Kodumu iner yani bizimkiler. Ondan dolayı bizimkiler çok öyle acayip bizden 2-3 kişi fazla sayıldı da adamları fazla saldırmayacağım. Hele atlı kişilere. Çünkü zaten bizimkiler bir vursan ölecek, ondan dolayı. Biraz CTRL space basa basa gidelim de. Acayip yavaş gitmeyelim en azından da. Mitno'nun köyüne uğrayalım. 2 C mi? Tamam. Tamam, Sultan Hakim var, bize bir şey yapmazlar. Han'a gidelim. Burada gezgin, gözcü ve sarış tüccarı. Görev tamamladık. Tamam sen emri ver, ben halledeceğim. Şeyi çıkar, şeyi çıkar. Heh tamam. Ver emri oğlum artık. Emri verdi vallahi. Abi yalnız kalma. Öldür lan. Dal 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 dal. Hayırdır oğlum? Oğlum bizimkileri fena öldürdüler ya. Tamam bu gitti. Hadi alırız alırız hadi. Hemen tamam, siz onu halledersiniz. Siz onu halledersiniz ya, bir şey değil. Ben şu aşağıdakini indireyim. Öldü değil mi o? Burada da var bak. Sen Cevdet Paşa'ya nasıl saygısızlık yaparsın hain? Abi adam öldür artık. Heh şükürler olsun ya. Hayatta olduğuna sevindim. Tüccar. Evet artık tüccarla bir işimiz kalmadı. Tüccarı salla. Şimdi geliyoruz buradan Sarı şehrine. Pazar diyoruz. Erzak diyoruz. O ne kadar lan? 836. Bunu Elimizde patlar. Bunları satıyoruz. Bunları sat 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 sat. Kaç dolar alacağız biz peki bundan? 97 dolar. 97 dolarımız aldıysak bir ekmek gider. Tavuk mavuk var. Salla tavuğu. 51 dinar güzel. Tamamdır. Şimdi ilk önce şöyle biz bir etrafımıza bir bakalım. Ne var ne yok bir etrafa. Yağmalamalık veya yağmalama yapmak zorunda değiliz tabii. Ticaret yapacağız. Zaten biz parayı da ticaretten kazanacağız. Ondan dolayı yani başlarda öyle çok saldırmaya gerek yok millete. Çünkü zaten adamlarımız çok da böyle aman aman bir şey yok. Çok da iyi değiller. Ama tabii 4-5 kişilik şeyler alırsak kişiler güzel olabilir yani. Belki de öyle paraya bulacağız, bilmiyorum. En azından bir dükkanımızı açalım da. 5 rodok güzel. En azından ilk şöyle dükkanımızı açalım. 10.000 dolarla açılıyordu galiba. 20.000 de olabilir, şu an hatırlamıyorum ama. Ve ben şunu hatırlamıyorum. Hangi dükkan ne kadar kazandırıyor veyahut hangi dükkan ne kadar karlı, ne kadar daha iyi. Hiçbir fikrim yok. Unuttum valla. Onları da inşallah bakıp öğreniriz. Ona da bakacağız yani. Şimdi yapma. Vur bakayım. Hop. Tak. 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 Şimdi buna kalkan uzata uzata gidelim de biz be. Kafaya vuracak bak, kafaya odaklanıyor. Amal vuramadı, ayağımdan vuracaktı. Dojlarım lan senin okunu. Ben Cevdet Paşa. Hayırdır oğlum? Hop tak. Tak. Cevdet Paşa'ya nasıl saygısızlık yaparsın lan? Başka birisi mi var? Ha, yokmuş, tamam. Tamam, bedavadan 100 dinarımızı da aldık. Güzel. Abi şaka mısın sen ya? Bunun için mi cidden? Ha bir de pusuya düşürüyorsunuz ya. Yazıklar olsun ha. Kanka gel gel gel. 10 kişi gel. Acil gel, acil gel. Teslim ol ya da öl lan. Tamamdır. Beyler elinizden geldiği gibi dalın. Duyuyor musunuz beni? Güzel, hadi bakalım. Bu savaşın namı yazıyor muydu sol altta? Görmedim ben az önce. Nam 0 yazıyordu galiba. Tam göremedim ama. 2 mi yazıyordu? 1 0 mı yazıyordu? Kaç hatırlamıyorum şu an. Ha, aşağıdalar. Tamamdır, aşağıda bunlar ya. Bunlar iner birazdan. Oo, ata vurma lan. Abi hayır. Aşağı gel aşağı. Bizim mahalleye gel, bizim mahalleye oğlum. Bizim mahalleye gelin lan, hayırdır? Aa. Bu arada az önceki yaptığım ses efekti mükemmeldi. Ses efekti o kadar güzeldi ki. Kaçmasına izin vermeyin, hadi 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 hadi. Kaçmalarına izin yok. Abi bana doluyor bak adam. Bak kaçacak şimdi. Hayırdır lan. Tamamdır. Bu da gitti. Kazandık. Neyle atış yapıyorduk? Evet, bunları yanıma alıyorum. Bunları terfi ediyorum. Rodok askeri daha şey olmamış. Bunu yukarı kaldırıyorum. Ama bunlar da böyle kalsın. 7. Bunu al kafaya. 12 mi? 14 var mıydı? 14 yoktu, tamamdır. 14 yoksa bana ne lan. Şimdi artık 4 tane rehinemiz var. Şimdi Jelkala şehrine gidip şu rehineleri bir satmamız lazım. Eğer şeyi bulabilirsek, tüccarı bulabilirsek. Yani Ramon'a da razıyım. Tabii Ramon biraz kazık fiyat alıyor ama yani Ramon'a da razıyım. Ve şöyle bir şey ki fark ettiyseniz şey geliyor. Ne derler la buna? Sis geliyor. Sis de artık işimizi zorlaştıracak ama olsun, ne yapalım. Gel lan buraya. He ben tamam. Kelle avcılarısı tamam salla. Biz oradan pay düşmez, anladın mı? Uğraşamam. Buna geliyorsun. Kaç dolar alıyorsun? Dostum çok pahalıya satıyorsun be oğlum. Bak şunu 50'den falan satsan alırdım biliyor musun? Şu an 40 dolara falan. Gerçi dinar, dolar değil pardon. Dolar üzerinden satış yapmıyor bunlar. Şimdi burada yün kaç dolar? Yünden ben tabii ticaret yapmasını bilmiyorum. Yün kârı marjını bilmiyorum. Çömlek karlı bir iş değil. Bak bu 50'den falan satılsa bunu alırdım cidden dediğim gibi. Bu da pahalı ya bunlar. 300'den falan satılsa alırdım. 400'e 500'e sallardık onu da. Aa dur, şeye bakacaktım. Hana bir şey varsa Artı dayıyı alacağız. Artı Banner'ı alabiliyorsak alalım. Tamamdır. Artık Artı Banner bizim şeyimizde, himayemiz altında. Artı Banner mühendislikte çok iyi olduğundan dolayı Artı Banner'ı aldım. Şimdi Artı Banner, Borça, Rolf, Ymira, hatırlamıyorum onu. Ben onu bir listesini yapmıştım. Ona bakarak ben alırım onları inşallah. Ve benim şeyim Artı dayıda şey varmış. Yön bulma özelliği falan var galiba. Ondan dolayı bizde de şöyle şeyler, oklar çıkıyor. İyidir. Şu anda bir iki eleman falan çıksa iyidir. Güzel. Veluca şehrine gidelim buradan o zaman. Tabi yine de şeyi bulamadık ama ne derler. Köle tüccarı bulamadık. Önce Han'a bakalım. Tuzak. Ha, tuzak olamadık. Güzel. Burada Rolf bulursak çok güzel olur. Lütfen. Dondu oyun. Tamam, sıkıntı yok. Frentis senin işim yok. Köle tüccarı güzel. Nizar senin işim yok. Bu arada şöyle bir şey yapabiliriz. Nizar'ı yanımıza alıp, Nizar mıydı hatırlamıyorum da, Nizar'ın eşyalarını satıp Nizar'ı geri yollayabiliriz ama Nizar'ın birkaç dolar istiyor, ona hiçbir fikrim yok. Dostum şimdi sana satacak esirlerim var. Peki Nizar ne ya? Nizar kaç dolar istiyor veya bir istekte bulunuyor mu? Tamam ya, şu anlık bekle dur, bunu almayalım. Nizar almayalım, sonra bakarız. Hatta hiç boş ver ya, ne gerek var. Şimdi buradan pazar, erzak, aletlerden bir kar yapamayız. 200'e falan vursan anca buluyorsun zaten aletlerden. Pamuk kumaş. Tam burada kar edecek hiçbir şeyimiz yok şu an, biliyor musun? Şimdi Veluca şehrinden Yaren şehrine, Yelenmiş pardon. Yavaş yavaş, sakin sakin. Şimdi karakterimizde özellik açılımı çok güzel. Mükemmel bir şekilde açılmış. Şimdi karizma ordu sayımızı, birlik sayımızı arttırıyordu. Ben bir daha zeka vereceğim ki beceri puanımız artsın şuradan 2 dakika. Ticaret artı 1 atıyorum. Ondan sonra atletizme verebiliyor muyum? Atletizme veremiyorum maalesef ki. Demir vücut veriyorum. Sonra full okçuluğa basıyorum. Tamamdır. Abi bu sis bizim işimizi bitirecek galiba ya. Gelmesin abi sis mis ya. Seni ben bir alabilir miyim? Tamam geç salla. Onu şimdi kovalarsam bayağı uğraşılmaz yani. Uzun sürer işimiz. Aa gel. Gel gel gel. Ağzını ettim, ağzını ettim senin. Oy, ortama bak anasını satayım. Çok güzel değil mi? Sisli falan bir ortam. Sisli ortam bayağı güzel oluyormuş lan. Ben genelde Warband'de hiç şey sevmezdim. Sis hiç sevmezdim ama siste savaş ortamı çok güzel oluyormuş. Adamları göremiyorsun falan, düşünsene. Çok güzel olmaz mı? Anana canım çok azalmış lan. Kanka ben bunları da alamam. Adamlar da alsın ben. Artı dayı niye dalıyorsun salak? Artı dayı yapma be. Neyse hadi bakalım. Ben ölebilirim. Ben ölebilirim. Bana bir şey atmayın. Bir şey fırlatmayın, gözünüzü seveyim. Allah peygamber. Hadi oğlum lan öldürün şunları. Canım kalmadı. Vallahi canım kalmadı. Canım yok. Helal. Dal. Güzel. Seviye atladım. Tamam ya, bunları alın araya. Al araya, al araya, al araya, al araya. Tamam geç. Kelle avcısı yanımıza bir tane kelle avcısı alsak çok zor. Atlı bir eleman. Şimdi bu piyade kısmında değil de atsız diyorum. Buraya diyorum ki mühendis atlı oluştururum buraya. Mühendis artık bu. Artıyı dayı ben savaştırmayacağım artık yani, onun için yaptım bu işlemi. Artı dayı da en üstte alırsak iki tane daha üst alalım yanımıza. Ondan sonra hangisi daha iyi şu an bize göre? Dur bak şuna bakalım ilk önce. Bunları satsan, ha, ok kullanırız, ok kullanılır. Şimdi Ağırlık 2. Tam ağırlık olarak bu da iyi. Direnç. Direnç bu için daha iyi. Bunu ben kullanmam. Direnci 0. Bakın dur. Boyut. Boyut 72'ye 105. Bu 100. Hız. Aralarında çok bir fark yok ya. Kullanmasam da olur aslında, biliyor musunuz? Yani kullanmasam da bir şey olmaz. Yalan şehrine devam ki. Karakter diyorum buradan. Karaktere gelip buradan çeviklik basıyorum. Çeviklik bastıktan sonra atletizm açılıyor. Atletizme veriyorum bir tane. Okçuluğa da basıyorum şöyle. 64 oldu. Sonra bas. Şeye, Yalan şehrine. Ne bu? Yalan şehrine gidiyor bu da. Hop lan. Heh, öldürürüm size he. Dalma abi bunlar. Dalmayacaksınız. Öldürürüm sizi. Tam zaten aklımızda da Gravity var ama bu şeye saldıracak ya. Saldırma lan sakın. Köylüye saldırırsan seni öldürürüm çocuk. Tamam mı? Köylülerin bir suçu yok. Bir daha görmeyeyim seni. Hadi gel yürü yürü yürü. Yalan şehrine devam ki. Aslında İlvia köyünde uğrayabilirdik. Orada bir iki eleman alabilirdik de. Tamam. Rodok'ta konuşamıyorum lan. Rodoklardan bence eleman aldığımızı düşünüyorum yeteri kadarıyla. Şimdi evet, Marnit'i almamız lazım. Marnit ticarette çok iyi. Ondan dolayı Marnit'i ekibimize alıyoruz. Marnit çok iyi bir ticaretçi. Ondan dolayı ekibimize aldık. Şimdi Marnit'i savaştırmak mantıklı mı? Savaştırırız aslında ya. Ondan bir şey olmaz. Bunu satmıyoruz dedik. Marnit savaşır. Marnit'te bir şey yok abi. Marnit hatta üst baş bir şeylerde daha veririz. Savaştırırız sonra Marnit'i de. Çok pahalı abi ya. Aynı Türkiye gibi, biliyorsunuz mu? Türkiye'de böyle ekonomi iğrenç ya. Aynı öyle. Çok pahalı. Şey var mıydı? Gezgin, çiftçi yokmuş, tamam. Şimdi buradan Praven şehrine devam ki. Ama Praven şehrine gitmeden önce buradan Azgat şehrine gidelim. Dur hatta ya, Azgat biraz yol üstünde kalmıyor. Neymiş bunun? Veydar köyü yol üstünde olduğu için Veydar köyünü kullanacağım. Bakalım. Veram köyü. Bu da yalan şehrine gidiyor. Kim lan bu? Reland. Kont Reland. Kim araf değiştiriyor lan? Evet neyse. Maras. Maraş dondurma. Ulan reklam yaptık ya, neyse. Maraş dondurmadan buradan %50 indirim istiyorum. Şimdi Sarranita James hepsini şöyle bir kıdemli. Sonra Rodok mızrakçı oldu. Marni'de de en üstte alıyorum şöyle. Tamamdır dostum. Praven şehrine gidebiliriz artık. 30 kişilik bir ekibiz. Han'a gidiyorum. Tuzağa uğradık. Uğramadık tamam. Gözcü. Üste mi? Yani şeye bile razıyım şu an. Köle tüccarı. Neydi adını unuttum. Köle tüccarı bir şey vardı ya. Kazık fiyata köle oluyordu. Ki ondan da yok. Neyse pazara gidelim buradan. Pazara gidelim. İki elma alalım. İki elma alıp ne yapalım? Hapur hopur. Tamam. Praven şehrinden Suno şehrine. Ulan çok pahalı. Sen ne yaptın? Oğlum o fiyat ne? Allah dur. Pahalılık ne ya? Neyse şimdi çapulcu arayacağız. Yapacak pek bir şeyimiz yok yani başlangıçta. Cevdet Paşa'dan kaçıyor. Siz nedir lan?
Aa, geldim. Şimdi kelle avcısı var yanımızda bir tane. Suvari beni takip et. Hadi suvari dal anasını satayım. Şöyle tak tuk. Kelle avcısı ölecek gibi arkadaşlar. Öldü. Kelle avcısı öldü. Artı dayıya vurma lan. Artı dayıya dokunan olursa öldürürüm hepinizi. Hepinizi yerim lan. Hemen hemen hemen. Tak. Vur kafaya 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 kafaya. Hop tak tak. Bitti mi? Bitti evet. Şimdi orman hayatı 3 tane orman hayatı var. Bu kaç? Eksi 2. Hiç şey yok yani. İğrenç bir ok ya. 21'e 7. Bunu tak. Ondan sonra bunlara gel. Şuna gel hatta. Tamam gitti. Çok uğraşmayacağım. Buradan Uksal köyüne doğru yolculuk başlatıyorum. Kimdir bu? Bunu salla. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gel lan. Nerede o? Gel lan buraya. Tamam bunu salla ya. Acıdım. Acıdım. Canını bağışladım onun. Ve biz 30 kişi olmamıza rağmen neden 29 kişiyiz çok merak ediyorum. Bizde büyük ihtimalle bir yaralı var. Yimire alırsak Yimire bize bir cerrahlık yapabilir. Ymira. Çok da iyi olur aslında öyle bir şey olursa. Erzak diyorum. Şöyle bir şey yapalım mı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bizim elemanda, grupta, Marnit'te savaşacak hiçbir şey yok. Ondan sonra ondan dolayı bunu veriyorum. Sana bunu veriyorum. Sana bunu veriyorum. Sen bunlarla savaşırsın diye düşünüyorum. Sonra Artı dayıya geliyorum buradan. 16'ya 4. Verebilecek hiçbir şeyim yok ve Artı dayının kılıcı var. Mükemmel. Artı dayı kendini korusa yeterdir zaten. Şimdi bizde 5 tane şey var. Mahkum. Hisarların kıdemlisi, mızrakçı, milis. Şimdi Han'a gidiyorum buradan. Paralı asker, gezgin, Rolf. Evet abi istediğim zamı tekrardan bulduk. Şimdi sen bana kaç dolar istiyordun dostum? Ne dedi? Böyle bir katabileceğim böyle bir savaş birliğinden kaybederseniz. Tamam bekle. Şimdi onu salla şimdi 2 dakika. Rolf'u alamıyoruz yanımıza. Büyük ihtimalle ordu sayımız tamamen fullenmiş de olabilir. Büyük ihtimalle zaten ondan dolayı da alamıyoruz. Şimdi ben bir ordu şeyime bakayım. Morali düşmesin milletin. Çünkü morali düşebiliyor. Ordu sayısı fazla olursa, birlik sayısı fazla olursa. Sat. Biz maksimum kaç kişi olabiliyoruz mesela şu an? 53 kişiye kadar vararak alabiliyoruz. Peki neden şey yapamadık bilmiyorum. Nomar köyüne uğrayalım. Svadi askerlerimizi biraz az. Atlı eleman olarak aslında şey alabiliriz. Kergitlere uğrayabiliriz. Hem orada baharat çeşidi olarak da baharatlar da ucuz oluyor. O zaman biz direkt Halmar şehrine gidelim. Halmar şehrine sonraki bölüm devam edelim orada da. Halmar şehrinden sonra sonraki bölüm devam edelim o. Sonraki bölümde artık baharat ticaretini yaparız. Şu an öyle çok bir şey yapamadık aslında bu bölüm. Bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Böyle ilk adımları attık. Öyle diyeyim. Ve şu taraf bir yağmalanıyor. Millet savaş içinde. Allah yardımcı olsun. Bak burası da savaş içinde. Şöyle şeyim şeyim gidelim. CTRL space basa basa şeyim şeyim gidelim böyle.
Hocam ayıp oluyor ama ha.
Hafif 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 hafif. Gerçi 30 kişiyiz lan, ne yapacaklar bize? Han'a geldik. Han'da şey var mıdır hocam? Bir tüccar. Oğlum tam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop. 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 Oğlum adam ol lan. Ben olacağım o olsun lan. Evet, hancı ile ilişkimiz de bir artmış. Şöyle gelelim abi. Buradan hatta şöyle çıkalım da şehirden ayrı diyelim. Buradan kaldığımız yerden devam ederiz sonraki bölüm. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.